Bir baba ve küçük çocuğu mutfakta birlikte zaman geçirirken masadan kaybolan bir kurabiye fark edilir. Baba gülerek sorar ve çocuk suçlunun oyuncak ayısı olduğunu söyler. İkisi birlikte eğlenir, hayal kurar ve sonunda mutfakta yeni bir kurabiye macerasına başlarlar.
Kurabiyemi kim çaldı acaba?
Ben değilim.
Emin misin?
Belki ayıcık yapmıştır.
Ayıcık biraz şüpheli duruyor.
Kötü ayıcık.
Onu affetmeli miyiz?
Yalnızca paylaşırsa.
Güzel fikir.
Şimdi daha fazla kurabiye yapabilir miyiz?
Tabii ki. Hazır mısın, küçük aşçı?
Hazır.
Unu sen mi dökmek istersin?
Evet. Ama biraz sıçradı.
Önemli değil. Birlikte temizleriz.
Karıştırmak çok eğlenceli.
Biraz çikolata ekleyelim mi?
Evet, bol bol.
Şimdi sıra geldi şekil vermeye.
Kalp şekli yapacağım.
Harika fikir. Ben de ayıcık şekli yapıyorum.
Ayıcık kendine kurabiye alıyor. Yine.
Umarım bu sefer paylaşır.
Onu izleyelim.
Tamam. Şimdi kurabiyeleri fırına koyalım.
Ne zaman hazır olur?
10 dakika sonra.
Beklemek zormuş.
Ama sabreden en tatlı kurabiyeyi yer.
O zaman sabır sabır sabır.
Bakalım nasıl kokuyor.
Mis gibi.
Zil çaldı, demek ki hazır.
Hemen çıkaralım.
Dikkat, sıcak olabilir.
Tamam. Üfleyerek yerim.
Şimdi ayıcıkla paylaşacak mısın?
Paylaşmazsa bir daha alamaz.
Ha ha ha, kurabiye kuralı bu
Bugün çok komikti.
ve çok lezzetli.
Bu kurabiye hikayesi çocuğun hayal gücünü harekete geçirdi, mizah duygusunu besledi ve paylaşma davranışını pekiştirdi. Mutfakta geçen bu an aynı zamanda sorumluluk, sabır ve keyifli bir işbirliğinin güzel bir örneğine dönüştü. Kurabiyeler kadar tatlı bir anıydı.